Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle haftanın takaslarını paylaşıyor olacağım. Yine özlemle, hasretle beklediğimiz videolardan biriydi. Ben de bekliyorum çünkü haftalık bazda hangi hisseler yabancının radarına giriyor, alımlarını güçlendiriyorlar. Bizim için potansiyel yükselişler ne zaman başlayabilir, hangi hisselerde başlayabilir? Bugün sizlere sürpriz bir yayın olacak. Başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinlemenizi rica ediyorum. Ayrıca yavaş yavaş endekste bir şeylerin de düzelmeye başladığını tekrar altını önemli çizmek isterim. Herkes negatiflik pompalarken hiçbir şey değişmiyor derken şimdi zaten endeksin genel olarak grafiğini açtım BIST 100'ün ve size göstermek istediğim bir kısmı var. Sizlere bu aşağı bölgeye doğru gelebiliriz diye konuşmuştum. Şöyle hemen göstermiş olayım. Yani kanalımızın, benim haftalıkta oluşturduğum kanalın alt bölgesine gelebiliriz diye konuşmuştum. Ki zaten eğer fark ettiyseniz alt bölgeye kadar geldik. Eğer bu yayını düzenli izliyorsanız buradaki yine isabetli bir çalışma olduğunu görecek olursunuz. Hala aynı kanalı taşıyorum. Gördüğünüz gibi burada yatayda kanalın dibine doğru gelen bir grafik oluştu ve haftalık bazda baktığımızda geçen haftada bir girişlerin olduğunu görüyoruz zaten teknik anlamda da. Şimdi buralarda güç topluyoruz. Belki birkaç hafta daha 9581 sınırını geçemeyeceğiz. Belki yine alt bantta hafif yukarı doğru kayarak yatay pozitif ilerlemeye devam edeceğiz. Peki hangi hisselerle devam edeceğiz? Yabancı çoğunlukla hangi hisselere alım yapmaya başladı? Fonlar hangi hisselere alım yapmaya başladılar? Ve benzer şekilde hangi hisseleri satıyorlar? Sattıkları ne için satıyorlar? Yani değiş tokuş için mi satıyorlar? Yoksa gerçekten oradan karlarını alıp çıkmak için mi satıyorlar? Bu gibi detaylara beraberce bakıyor olacağız bugün. Umuyorum videoyu faydalı bulursunuz. Burada paylaştıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Tekrar hatırlatırım ve lütfen videoya başlamadan önce şöyle bir beğenmeyi bir de yorum yapmayı unutmayın. Hatta sonrasında da yorumlar yapabilirsiniz. Merak ettiğiniz hisseleri de sorabilirsiniz. Elimden geldiğince katılda bana destek olan insanların hisselerini önde tutmakla birlikte bütün hisselere bakmaya da gayret ediyorum diye tekrar hatırlatayım. Bu arada katılda bana destek olan dostlarım için de çok teşekkür ediyorum diye tekrar söylemiş olayım. Peki, şimdi gelin isterseniz bizim bu hisselerdeki durumlarımız nedir? Genel olarak bir kurumlar neleri alıyorlar, neleri satıyorlar bir beraberce bir bakalım isterseniz. Şimdi BOFA ile başlamışız. Bank of America benim yine dikkat ettiğim kurumlardan bir tanesi. Son bir hafta içinde ayın 30'uyla 8'i arası olarak ayarladım ben. Son bir haftada gene bir bakalım istedim. Neleri almışlar diye. Birinci sırada Türk Hava Yolları var. 5 milyon lot almışlar. Çok büyük bir miktar değil. Bir günde ellerinden çıkarabilecekleri bir miktar. O yüzden yeşille işaretlememişim. Froto'daki alımlar biraz daha büyük. İsterseniz bir Froto'ya bakarız. Ne durumda ve şu anda bir kazancı yok gibi gözüküyor bu yaptığı alımlardan. 734 bin lotu var. Tüpraş almış. Tüpraş'ı birkaç gün önce söylemiştim. Tüpraş tavan yaptı galiba bugün ya da güzel bir yükseliş yaptı yanlış hatırlamıyorsam. Tüpraş da yine konuştuğumuz ve tepki veren hisselerden biri oldu. Şöyle bir bakalım. Bimaş var. Koç Holding ve Pegasus var. Bunlar yine alımların öyle çok güçlü olduğu hisseler değil. Emlak Gayrimenkul'de alım fena değil ama burada bir miktar kar da var. Hani çok da büyük bir kar diyemem. Froto'da almış ama daha yükselmemiş gibi duruyor. BOFA için söylüyorum bakın unutmayın, Bank of America yatırım. Emlak Gayrimenkul'de biraz da kar etmiş gibi duruyor ama muhakkak bir bakalım. Şimdi buradan aşağı indiğimde Vakıf Bankası ile ilgili zaten söylemiştim. Vakıf Bankası biraz toparlanmaya da başladı. İsterseniz ona da bakabiliriz. Ama sonrasındaki hisseler gördüğünüz gibi BSK, OBAMS, Fener. Buralara çok girmek istemiyorum. Çünkü buralardaki miktarlar da ciddi anlamda düşüyor ve buradakilerin bir kısmı da zaten bölünme vesaire dolayısıyla doğru rakamları da maalesef göstermiyor. O yüzden eğer siz bunlara kendiniz bakmak istiyorsanız ki benim teknik analizle ilgili dikkat ettiğim birkaç nokta var. Onları da her zaman söylediğim gibi katıdaki arkadaşlarımın izleyebilmesi için oynatma listesi olarak koydum. O kriterler bazında inceleyip buralardaki fırsatları da gözlemlemeye gayret edebilirsiniz. De şöyle genel bir aşağıya doğru ineyim. Daha da aşağıya çok inmek istemem. Hemen sattıklarına geçeceğim. Çünkü buradan sonra birazcık spekülasyon, manipülasyon aşırı olabilecek hisseler var. Şimdi genel bu şekilde baktığımızda satış yaptığı hisseler hangileri diye. Efes'te bir miktar satış var ama çok minik. Tekfen zaten çok yükseldi. Bunu da konuşmuştuk. Burada da minik bir satış var ama artık zaten tepelerine geldi. Buradan kar realizeleri olabilir zaten. Oyak C, Aselsan, Sasa bunların hepsinde satışlar var ama öyle çok yüklü satışlar değil. Ben o yüzden bir Citibank yabancıya bakmak istiyorum. Citibank yabancıda bizi neler bekliyor? <clears throat> Aselsan'ın biliyorsunuz savunma sanayi ile ilgili bütün ülkelerin birazcık daha dikkat ettiği bir dönemden geçiyoruz. Yani altının bu kadar yükselmesinin sebebi aslında küresel riskler. Bu riskler artarken de savunma sanayi endüstrisinin yükselmesi kadar normal bir şey yok. Zaten aylardır Citibank yabancı Aselsan'ı topluyor. Her topladığında da biz her hafta burada evet topluyorlar topluyorlar diye konuştuk. Burada sadece alımlarımızı yaparken neyi neden aldığımızı dikkat ederek almamız gerekiyor. Hani çok ilginç bir sonuç değildi. Yani şunu söylemek istiyorum. Ben şimdi videoları izliyorum, piyasayı takip ediyorum. Aselsan yükseldikten sonra işte Aselsan yükseldi, yükseldi, yükseldi yorumları geliyor. Birçok sözüm ona bilir kişi işte borsada yıllarını vermiş, duayen olmuş insanlar ama size hiçbir zaman Aselsan yükselmeden önce Aselsan'ın yükseleceğini düşünüyorum diye söylemiyorlar. O yüzden siz genellikle onların videolarını izlediğinizde ya evet adam çok mantıklı konuştu, yükselecek, yükseldi işte bu yüzden falan diyorlar. Hani siz de böyle düşünüyorsunuz ama olay bu değil. Maalesef size kimse buna alınırken kardeşim alıyor demiyor. Ve onlar kendi içlerinde kendi yaptıkları trade'lerde ki yapıyorlar, onlar da yapıyorlar. Çok büyük paralarla da yapıyorlar. Size söylemiyorlar. Size ne zaman dananın kuyruğu artık kopmak üzere olsun, bir şeyler gitsin, toplansın. Oradan sonra size söylüyor. Zaten oradan sonra ya 3-5 kazanıyorsunuz ya da terste kalabiliyorsunuz. O sebeple bizim buralarda yaptığımız incelemeler, tespit ettiklerimiz aslında orta vadeli bize para kazandırabilecek unsurlar olabilir. O yüzden sizlerden ricam burada konuştuğumuz hisseleri not edin. Alımları, ne kadar alımlar olduğunu detaylı bir şekilde siz de gözlemlemeye devam edin. Bunlar çünkü bizim için, kazançlarımız için önemli. Şaka değil, buradan çok güzel paralar da kazanabiliyorsunuz. Borsa gitmedi, hisseler gitmedi, hiçbir şey gitmedi diye birçok sayfa olsun, birçok insan olsun, bizler olsun birçok laf ediyoruz. Evet, biliyorum, farkındayım. Kısmen de haklıyız. Ve bir yandan gidenler gitmeye de devam ediyor. Yani senenin başından beri Aselsan kazandırdığı miktarı, yani şurada beraber gelin beraber bakalım desem ciddi miktarda bir kazanç göstermiş. Ki biz bunu senenin başından beri alıyorlar, yabancı alıyor, almaya toplamaya devam ediyor diye konuşuyoruz. O yüzden bu konularda biraz daha farkında olmak, bu videoları, bu çalışmaları takip etmek hepimizin faydasına olacaktır. Ayrıca katılda da hep söylediğim gibi her hafta sonu artık pazartesileri aldım. Pazartesi genele video yapmıyorum. Katılda bana özellikle destek olan insanlara son bir ayın takaslarını her hafta paylaşmaya devam ediyorum. Yani daha geniş bir çerçeveden daha detaylı bir takas analizini yapmış oluyoruz ve oralardan gerçekten bize fırsatlar çıkıyor. Mesela geçenlerde yaptığım bir çalışmada Orak Bankası çıkmıştı. Bir anda %7 falan yaptı. Yani bizi bu hiç gitmeyen endekste, hisselerde bir anda kazanç da sağlayabiliyor diye tekrar söylemiş olayım. Ben bu ara şu yakın dönemde çok büyük işlemler yapamadım. Bunu katıl tarafındaki arkadaşlarım da biliyorlar.
Birazcık son bir haftada, bir iki haftada birazcık iş yoğunluğum da fazlaydı. Ama sizlerle yine detaylı bir şekilde bütün verileri paylaşmaya devam ediyorum. Kendim de artık bir şeylerin değiştiğini, borsada da toparlanmanın olduğunu görerek işlemlerimize kaldığımız yerden alımlarıma devam edeceğimi tekrar söylemiş olayım. Buralardan sonra biraz güzel günler bizi bekliyor gibi gözüküyor. Çünkü alımlar kötü değil. Zaten pazartesi günü katıla birlikte son bir aya bakacağız. Kötü değil alımlar. Artık almaya başlamışlar. Böyle küçük hisselerdeki küçük hesaplar değil, artık büyüklerden de biraz alınmalara başlanmış. Onu da söylemiş olayım. Enseyi karartmayın yani. Burada Citibank yabancıda Aselsan'ı konuştuk. Diğerlerinin işte Turex, Mavi bunlar da bölünme oldu ve BJK'da bölünme oldu. Bunları da konuştuk. Bunların dışında aslında alınan çok büyük miktarlar yok. Bakın gene BİMAŞ, Turkcell buralarda alınmış. Migros, Coca-Cola alınmış. Tofaş, Doğaç, Sahol, Ereğli, TRGO alınmış. Bunlar bir günde verilebilecek miktarlar. O yüzden biz daha geniş çerçevede bakıyoruz ki oralarda hala daha büyük miktarlarda topladıkları hisseler var mı diye. O yüzden ben aşağıya doğru yavaş yavaş geçiyorum. Eğer görmek istediğiniz bir hisse varsa siz onlara bir bakın diye. Ama açıkçası buralar biraz spekülasyon dolu olabileceğini düşünerek hemen en büyük satış yaptığı hisselere doğru geliyorum. Şimdi burada Akbank dikkati çekiyor. Akbank'ı satmış ama satarken biraz da para kazanmış. Onu unutmayın. Türk Hava Yolları'nda bakın gene bir danışıklı dönüşüklü gibi bir alım satım var. Yine 5 milyon lottan bahsediyoruz. Biri bırakmış birine vermiş gibi. Ve orada büyük bir miktar değil bu Türk Hava Yolları için. Tüpraş'ta biraz satış var ama satış yaparken de hafiften de bir kar etmiş gibi de gözüküyor. Bunu da tekrar altını çizmiş olayım ama Tüpraş hala diplerinde gözüküyor. Yine dikkatle takip ettiğim hisselerden biri olduğunu tekrar söylemiş olayım. Ayrıca Tüpraş'la ilgili açıklanan veriler, orta vadedeki görünüm ve bu konjonktürde neler olabileceğiyle ilgili bir tweet yazım da var. Eğer Twitter'dan da bakıyorsanız, yani şu anki X platformundan, orada da Solmaz Bölükbaşı olarak beni bulabilirsiniz. Şimdi burada biraz Arçelik'te satışlar var. Arçelik'e belki bakarız burada ne var diye. Sizlerle bunu da paylaşmış oldum. Hemen bir yatırım fonlarına da bakalım en son. Sonra da birkaç tane hissenin grafiğine geçelim. Çok da uzatmayalım videoyu. Şimdi yatırım fonları da dikkati çeken şu, bankalar bu kadar diplerindeyken, bu kadar düşmüşken endeksi de desteklemek adına fark ettiyseniz İş Bankası, Yapı Kredi Bankası ve Garanti Bankası gibi bankaları almışlar. Ve buralardaki alımları da öyle çok minik değil, çok büyük de değil ama çok minik de değil. Bir altını çizelim. Biraz Türk Hava Yolları alınmış, Akbank alınmış, Ereğli, Tüpraş, Pegasus bunlar alınmış ama bunlar büyük miktarlarda alınmamış. Bakın Vakıf Bankası benzer şekilde yatırım fonlarının da radarında. Gördüğünüz gibi Bank of America'da orada alım yapmıştı. Halk Bankası'nda biraz alımlar var. Şöyle bakıldığında Kuyas, Anadolu Sigorta diyor. Bakın diğerlerinde de gene bölünmelerin olduğu hisseler ve spekülatif olabileceğini düşündüğüm hisseler var olduğu için siz yine bakmak istiyorsanız lütfen bakın. Ama ben örnek veriyorum, Bayrak hissesi 20 milyon TL'lik bir işlem yapılmış. Yani bunu bir kişi bile alabilir. O bir kişi ihaleyi size de bırakabilir. O yüzden dikkatli olmanız, küçük hisselerde, small cap hisselerde dikkatli olmanızı tekrar uyarmış olayım. Şimdi şöyle aşağı inelim hızlı bir şekilde. Buralardan potansiyel olabilecek satışta olan, neden satışta olduğunu anlamaya çalıştığımız hisselere bir bakalım. Burada Koç Holding var, Sahol var, büyük satışlar değil, Tekfen'de satış var, kar realizeleri olabilir. Aselsan'da biraz satış var, o da çok büyük bir satış değil. Şöyle baktığımda burada dikkati çeken aslında satışı olan çok büyük bir şey yok. O yüzden yatırım fonlarında da alımlar aslında birazcık öne çıkıyor diyebilirim. Şimdi isterseniz gelin birkaç tane hisseye bakalım. Mesela Bank of America'da Froto var demiştik. Froto'da biraz alım var. Ne olmuş bir Froto'ya bir bakalım. Bize ne gösteriyor? Froto'da bölünme olduğu için aslında bu bir alım var gibi gözükmüş. Ama genel olarak Froto'ya baktığımızda grafikte gördüğünüz gibi satışların azaldığını, RSI'nin orta banda gelmeye çalıştığını görüyoruz. Burada bir tane direnç bölgemiz var ki şurada dikkati çekiyor. Bakın defalarca bu bölgeye uğramış. 93.15'ler. Şimdi bu bölgenin üzerine doğru atabilmeyi başardığı takdirde daha hızlı bir yükselişe sahip olabilecek gibi gözüküyor ve şu anda da görünen o ki ben şu an gün içinde çekiyorum. Bu videoyu seans içinde çekiyorum. Katıldaki dostlarıma seans içinde paylaşıyorum ki onlar bir işlem yapabilsinler diye. Bu bölgede şu an fena bir görüntü yok ama Froto'da dikkatli olmak gerekir diye tekrar bir uyarmış olayım. Olur da 93.15'lerin üzerine giderse burada bir sonraki direnç bölgesi 99 seviyeleri kalıyor. Bakalım mesela şöyle ayarlayalım şu bölgeyi. Mesela buranın üzerine geçtiği takdirde bize yüzde kaçlık bir getiri sunuyor? Şöyle beraberce bakalım. Üzerine çıktığında %5, %6'lık bir getiri daha sunuyormuş. Aklınızda bulunsun. Ben zaten her sabah işte dediğim gibi son birkaç gündür maalesef yoğunluktu. Ama her sabah yarın demeyelim, <laughs> yarın hafta sonu haftaya yine her sabah sizlerle kendi taramamdan çıkan hisseleri özellikle katıl tarafında ve para girişlerini paylaşıyor olacağım. Oralarda da muhakkak Froto o radara giriyor mu takip edelim derim. Yani bu bölgeyi aşabilir. Aştığında da yine %5, %6 bize bir potansiyel sunabilir gibi gözüküyor. Çünkü defalarca 93-15 seviyelerini denemiş. Peki Froto'nun dışında emlak gayrimenkule bakalım.
Bir yandan da gerçekten çok yoğun bir hafta geçirdiğim için sürçülisan ediyorsam affolun. Elimden geldiğince yine sizlere gayretle yardımcı olmaya çalışıyorum. Burada da bakın fark ettiyseniz emlak gayrimenkulde de 12.74'lerde bir direnç seviyesi oluşturmuşum. Buralara dikkat etmek gerekir demişim. Şu an burada bekliyoruz. Burada da o bölgeyi aşabildiğimiz takdirde bir sonraki yükseliş bölgesine doğru gitmek isteyecektir. Bakın şu alanda özellikle şuraya da bir çizgi çizelim. Şöyle 15.03'ler olur da bu bölgeyi aşarsa ilk uğramak isteyeceği yerler olur. Bakın çünkü burada o kadar hızlı düşmüş ki burayı o kadar hızlı da kapatabilir gibi gözüküyor. Şu an momentumu çok yavaş, RSI yukarı doğru gitmek istiyor olarak gözüküyor. Arçelik vardı. Bir Arçelik'e bakalım. Arçelik'te neler oluyor? Arçelik dipten dönmek istiyor arkadaşlar. Şöyle bir Fibonacci'lerimizi gizleyelim. Bayağı bir aşırı geri çekilmelere maruz kalmış. Bakın satışlar yavaşlamış. RSI artık aşırı satıştan yukarı doğru gitmek istiyor. Burada önünde ilk dirençle karşılaşabileceği nokta aslında 120'ler gözüküyor. 120'ler seviyelerine kadar bir toparlanma gözükebilir ama burada bir direnç bölgesi var. O direnç bölgesine muhakkak dikkat etmeniz gerekiyor. O bölgeyi aştığımız takdirde de sonra 132'ler ve 139'lar olarak karşımıza çıkıyor. İsterseniz birkaç tane de bankaya bakalım. Bankalarda çünkü alımlar genele yayılmış diyemem ama mesela Vakıf Bankası'nda hepsinin aldığını görüyorum. Burada gördüğünüz gibi Vakıf Bankası'nda 25.80'ler direnç olarak gözüküyor. Bugün bir geri çekilme var. Çok büyük olmasa da yine buraları bir fırsat bölgesi olarak gözükebilir. 25.80'lere dikkat etmenizi tekrar hatırlatmış ve rica etmiş olayım. İsterseniz bir İş Bankası'na bakalım. Çünkü orada bir alım vardı hatırlarsanız. İş Bankası'nda işler çok iyi gitmiyor. Bakın geri çekilme o kadar ileri seviyede ki nereden toparlayacak artık bilmiyoruz ama bu seviyelerden sonra bir tepki vermesi çok olası İş Bankası'nın da. Zaten bu seviyelerde olduğu için fonlar aldı diye düşünüyorum. Garanti Bankası'na bakalım. Garantideki durum. Garanti de benzer durumda. Garantiyi konuştuğumuz eğer hatırlıyorsanız orada da bir 97-70'ler demiştim. Oraya doğru emin adımlarla gidiyor gibi gözüküyor Garanti'de maalesef. Yapı Kredi'ye bakalım. Yapı Kredi'deki durum. Orada biraz toparlanmaya çalışan bir Yapı Kredi var ama bakın momentumu gördüğünüz gibi çok düşük. Zaten hacimler de çok az ve RSI'de orta banda doğru gelmiş, kararsız. Buradan sonra bir toparlanma görülürse de 28.34'ler direnç seviyeleri olacaktır diye tekrar hatırlatmış olayım. Benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Tekrar hatırlatayım. Yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve yorumlarda ne gibi hisselerle ilgileniyorsunuz, nerelerde fırsat görüyorsunuz onları da yazın.
Yarın sizlerle buluşturacağım analizde bununla ilgili biraz düşünüyorum. Sürpriz bir analiz olabilir. Takipte kalmayı unutmayın. Hem Instagram'dan hem X platformundan hem Facebook'tan hepinizi yorum yapmaya, beğenmeye ve paylaşımlarımı sizlerin de paylaşmanızı rica ediyorum ve teşekkür ederek hepinize hoşça kalın diyorum.